Evet, öncelikle rakip takımın ayağına sağlık. Çok çekişmeli bir maçtı. Uzun zamandan sonra böyle çekişmeli bir maç gördük. Berabere kalmasak güzeldi ama sıkıntı yok. E, haftaya inşallah e, telafisini yapacağız. E, topumuz e, çok direklere takıldı. Biraz şanssızlık vardı üstümüzde. Ama e, yapacak bir şey yok. E, artık takım arkadaşlarımın ayaklarına sağlık diyorum.
Var mı bir şey Osman?
Ee, öncelikle ta- karşı takımın ayağına sağlık. Bizim takımın oyuncularımızın ayağına sağlık. Tek tek teşekkür ediyorum oy- oynadıkları oyun için. Biraz bugün şanssızdık. Şöyle diyeyim. Yani bir üç dört tane topumuz direkten döndü. Ama yine de oyunumuz güzel. İki, karşı takım da çok güzeldi. Onlardan tekrardan ayağına sağlık. Biraz daha kendimizi geliştirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Geçen maçın rehavetine kapılıp birazcık bugün e, düşük bir performans gösterdiğimizi düşünüyorum takım olarak. Biraz düştük bayağı. Ama sonra toparladık gibi oldu. Maç beraber etti, dostluk kazandı. Karşı takımın da ayağına sağlık tekrardan. Kendi takım.
Var mı bir şey?
Tekrardan elimize kolumuza karşı takım eline koluna ayağına sağlık. Ee, top çok dediği gibi arkadaşım. Toplarımız çok direkten geldi. Ee, kalecimiz de yeni gelmişti zaten. İlk defa kullandık. Yani şanssızlık. Ne diyelim artık bir dahaki maça. Karşı takım eline koluna ayağına sağlık.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Öncelikle rakip takımın da ayağına sağlık. Onlar da çok kaliteli top oynadı. Biz de hakkını verdiğimizi düşünüyorum. Biraz daha paslı kafamızı kaldırarak oynarsak çok iyi skorlar alacağız.
Abi buradan Kıbrıs'a Bedran kardeşime selam olsun. Bu kadar.
Var mı başka bir şey?
Yok, teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.